Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Evrim. Bugün çok güzel iki proje hazırladım. İlk proje kendi uydurma, kafamdan uydurduğum bir proje. Yine ben çok beğendim. İkinci projem ise Instagram'da benim çok fazla karşıma çıkan, yabancı, Türk, herkesin çokça yaptığı bir e, ürün. Farklı farklı şekillerde yapılıyor. Ben en beğendiğim şekilde yapmak istedim çünkü kullanmak istiyorum. Ve e, bu projeleri hazırlarken kullandığım malzemeleri de linkledim. Açıklamalar kısmına bıraktım. Satın almak ya da incelemek isterseniz oradan tıklayıp bakabilirsiniz. İyi seyirler.
Gördüğünüz gibi her yerine hı-, e, silikonla yapıştırıyorum. Fakat birazdan doğal rafyayla, e, halka aralarını saracağım. Bu sarma işlemi sırasında silikonun bazı yerlerden aktığını gördüm. E, bu da çok sağlam olmadığını gösterdi bana. Bu yüzden silikonu söktüm. Doğal rafyayla halkaları sardıktan sonra komple çıkardım ve hızlı yapıştırıcıyla yapıştırdım. Fakat hızlı yapıştırıcı kullanırken lütfen çok dikkatli olun. Parmaklarınızı birbirinize, birbirine yapıştırabilirsiniz veya akma yapabilir, ürününüz bozulabilir ki benim de akmalar oldu maalesef. Ya biraz e, dikkatli adım adım uygulamanızı tavsiye ederim. Ben Derbi'nin hızlı yapıştırıcısını kullandım ve çok memnun kaldım. Tavsiye ederim. Aşağıda bıraktığım linkte onu da ekledim. Ee, öyle yani bu bilgiyi vermek istedim size. Yapmak isterseniz tavsiyem hızlı yapıştırıcı kullanmanız olacak. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Ben iki ürünü de seve seve kullanacağım. Yapımı da oldukça kolay gördüğünüz gibi. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Abone olduktan sonra küçük zil işaretini açarsanız yükleyeceğim her videodan anında haberdar olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla, sevgiyle, hoşça kalın.